I'm a true champion.
Bir W W E P L E'si izlediğinizi düşünün. WrestleMania veya SummerSlam fark etmez, izleyeceğiniz son maç büyük ihtimalle W W E şampiyonluğu için olacaktır. Peki bütün bu maçlar güzel mi geçiyor? Tabii ki de hayır. Bazıları gerçekten çok uzun süren bir hikayenin sonu oluyor. Bazıları da çok uzun süredir kazanması beklenen bir kişinin şampiyonluğa sonunda kavuşmasıyla bitiyor. Ama bazı maçlarda gerçekten beklentiyi karşılayamıyor ve bir hayal kırıklığıyla sonuçlanıyor. Mortaş Wrestling'e hoş geldiniz. Bugün birlikte on en kötü W W E şampiyonluk maçına bakacağız. onuncu sıra Jinder Mahal versus. Randy Orton Battleground iki bin on yedi. Jinder Mahal'ın aslında herhangi bir W W E şampiyonluk maçı bu listeye çok rahat girebilir ama bütün listeyi onun maçlarıyla doldurmak haksızlık olur diye düşündüm. O yüzden kendime göre en kötüsünü seçtim. Ee, Punjabi Prison maçı genel olarak zaten çok az denendi. Her denendiğinde de kötü maçlara gebe oldu. Çünkü izlemesi çok zor. O kadar fazla çubuk var ki ringin ortasında ne izlediğinizi anlamakta gerçekten güçlük çekiyorsunuz. Bunun üzerine de Jinder Mahal'ın W W E şampiyonluk serüveni oldukça saçmaydı. Yani normalde alt sıralarda bir güreşçinin bir hikaye gereği üst sıralara çıkması tabii ki olabilir ama Jinder Mahal'ın durumu pek bu değil. Daha çok oradan, e, Hindistan'dan daha fazla para kazanmak için yapılan bir anlaşmanın parçasıydı ve birden W W E şampiyonluğunu kazanıp klasik heel karakteriyle yanındaki insanları da kullanarak şampiyonluğu bir süre korudu ama aşağı yukarı bütün maçları aynı tattaydı. Normalde kaybetmesi gerekiyordu çünkü karşısındaki kişi ondan belirli bir şekilde çok daha iyiydi ama yanındaki insanlar ona maçın bir yerinde yardım ediyordu ve şampiyonluğu korumayı başarıyordu. Bu maçta bunlardan biriydi ama biraz daha kaotik diyebiliriz bu maç için. Genel olarak teknik seviyeleri zaten çok düşük, çok fazla, e, hareket bilmeyen güreşçiler oluyorlar. E, alt sıralardaki güreşçiler. Bu tabii ki her zaman böyle değil ama bunun sebebi zaten daha az ekranda yer alacağınız için çok fazla geniş bir hareket havuzuna sahip olmanız gerekmiyor. En azından buna alışık olmuyorsunuz diyelim. Yanınızda Randy Orton bile olsa maçı iyi yapmaya yetmeyebiliyor. Maçın belli bir bölümünde Jinder Mahal'ın yanındaki insanlar tabii ki dediğim gibi yardım ettiler ama onun yanında olmasını beklemediğimiz bir isim de belki Great Khali'ydi. Randy Orton şampiyonluğu kazanacak derken birden Great Khali gelip Jinder Mahal'a maçı kazandırdı ve W W E şampiyonluğunu korumasını sağladı. Baştan sona saçma sapan bir maç, saçma sapan bir son. onuncu sırayı fazlasıyla hak ediyor. dokuzuncu sıra Big Show versus. Big Boss Man Armageddon bin dokuz yüz doksan dokuz.
Baştan sona çok kötü bir maç. Zaten sadece üç dakikalığına devam ediyor ama buna rağmen seyircilerden boring, yani sıkıcı tezahüratı duymaya yetiyor. Big Show kariyerinde sadece iki kere W W E şampiyonluğu kazandı. İkisi de sadece bir ay kadar sürdü ve tek başarılı savunması da bu maç. üç dakika sürmesine rağmen hiçbir reaksiyon alamadılar seyirciden. Bunun büyük bir sebebi iki ismin de çok büyük bir star olmaması. <laughs> Bir diğer sebebi de e, maçı build up'larken, hazırlarken yapılan promoların birinde Big Boss Man'in Big Show'un babasının ölmüş olmasıyla dalga geçmesi. Evet, ne kadar garip duyulduğunu farkındayım ama daha kötü olamaz derken daha kötü olabiliyor. Baştan sona zaten başarısız bir maç. Big Show'un kariyerinde sadece tek başarılı savunmanın bu olması üzücü. sekizinci sıra Hulk Hogan versus. Sergeant Slaughter WrestleMania yedi. Hulk Hogan'ın maçlarının genel olarak seyir açısından çok iyi olmadığını zaten herkes biliyor. Genelde taraftar tepkisine dayanan ve o dönemin karikatürize stiline sahip olmasıyla e, öne çıkan bir isim ama maçları aslında teknik açıdan zaten pek keyifli olmuyor. Bu maç her açıdan çok keyifsiz diyebiliriz. Bu maça ilgiyi toplamak için Körfez Savaşı'nı bahane ederek Amerika'ya karşı dünyanın geri kalanı hikayesini zaten çok çok kullanıyor W W E bu hikayeyi, hele geçmişte çok daha fazla kullanıyordu. Yine bunu kullanmaya çalışıyorlar. Amerika'nın simgesi Hulk Hogan'a karşı Irak sempatizanı grubun lideri Sergeant Slaughter W W E şampiyonluğu için karşı karşıya geliyor. Baştan sona çok kötü bir maç. Artık bu bize karşı onlar hikayesinin sıkıcı olmaya başladığını seyircinin de yavaş yavaş fark etmesiyle hiçbir reaksiyon alamıyor. Bir Hulk Hogan maçında reaksiyon alamadığını düşünürseniz zaten geriye hiçbir şey kalmıyor geriye. Çok garip sessizliklerle dolu, politik olarak da pek doğru kabul edemeyeceğimiz bir maça gebe oluyor haliyle, vasat bir maç. yedinci sıra Brock Lesnar versus. Kofi Kingston smackdown iki bin on dokuz. Kofi Kingston'ın W W E şampiyonluğunu kazanma hikayesi az önce bahsettiğim daha underdog görülen, en tepede görülmeyen bir ismin yavaş yavaş basamakları tırmanıp en tepeye çıkışını en iyi anlatan hikayelerden biriydi. Müthiş de bir W W E şampiyonluk anı yaşamıştı ama bunu kaybettiği an belki de son yılların en kötü kararlarından biri. Üzerine bir daha hiç rövanş maçına hak bile kazanmamış olması, sanki hiç yaşanmamış gibi devam edilmesi daha da kötü yapıyor. SmackDown'un iki bin on dokuz yılındaki bir bölümünde Brock Lesnar'a karşı Kofi Kingston W W E şampiyonluğunu koruyacaktı ve maç saniyeler sürdü sadece. Maç başladı, Kofi Kingston Lesnar'a doğru koştu, Lesnar onu yakaladı ve bir F beş W W E şampiyonluğunu almaya yetti. Maçın hemen ardından Rey Mysterio'nun müziğini duyduk ve Cain Velasquez'le birlikte ringe geldi. Ondan bir sonraki P L E olan Crown Jewel'da Cain Velasquez Brock Lesnar maçının göreceğimize işaret etmiş oldu bu da. Ama o maça birazdan zaten geleceğiz.
Altıncı sıra John Cena versus. Randy Orton Unforgiven iki bin yedi. Bu iki ismin bir maçının bu listede olmasını beklemiyordunuz muhtemelen ama bu listede olmayı fazlasıyla hak eden bir maç. John Cena versus. Randy Orton maçının hemen öncesinde bu feud'u ateşlemeye çalışırken Randy Orton John Cena'nın babasına saldırmıştı. Bir punt kickle onu yere sermişti ve bu olduğunca aslında feud'u ateşlemeye yetmişti. Müthiş bir maç bizleri bekliyor diye düşünmüştük. Ama bu kadar kötü bir maç olacağını hiç beklemiyordu kimse. John Cena'nın babası bu maçta da olaylara dahil oldu. Ama zaten maç henüz başladıktan sadece dakikalar sonra çok kısa bir süre içinde e, Randy Orton köşedeyken John Cena onu yumruklamayı bırakmadığı için diskalifiye ile sonlandı. Evet, yanlış duymadınız. Ringin köşesinde dururken John Cena onu yumruklamaya başladı. Hakem üçe kadar saydı ve John Cena bırakmadığı için diskalifiye ile maç sonlanmış oldu böylece. Bir W W E şampiyonluk maçının bir P L E'de zaten diskalifiye ile bitmesi facia bir karar. Hele hele o dönem insanların bu şovları izlemek için şov başına elli dolar verdiğini düşünürseniz çok daha rezalet. Yani W W E Network'ten izlemek gibi bir şeyin de olmadığı zamanlarda elli dolar verip izlediğiniz bir şovun son maçının sadece dakikalar sürmesi ve diskalifiye ile bitmesi gerçekten hayal kırıklığına uğratıyor. O yüzden de bu maç bu listede olmayı fazlasıyla hak ediyor. Beşinci sıra Brock Lesnar versus. Cain Velasquez Crown Jewel iki bin on dokuz. Evet, bir daha Brock Lesnar. Az önce size Kofi Mania'nın nasıl bittiğini anlatmıştım ya. Bunun için bitti. Bu maç için. Bu kadar kötü bir maç için Kofi Mania bitti. Crown Jewel iki bin on dokuzda fazla bilet satacağı ve insanların çok ilgi göstereceği düşünülerek Cain Velasquez bir W W E şampiyonluk şansı yakaladı. Ama şöyle bir durum var ki Cain Velasquez güreşmeyi bilmiyor. Çünkü bir güreşçi değil. Haliyle vasatın da vasatı, çok da çok çok rezalet bir maçı izlemiş olduk. Hiçbir şey vaat etmedi. Cain Velasquez yumruk savurdu, tekme savurdu. Brock Lesnar onu fırlattı. Cain Velasquez bir yumruk daha savurdu. Brock Lesnar onu fırlattı. Rey Mysterio geldi. Brock Lesnar Rey Mysterio'yu da fırlattı. Bir kere sandalye kullanıldı. F beş ve W W E şampiyonluğunu korumuş oldu. Evet, maç çok kötü. Ama bunu daha da kötü yapan, dediğim gibi Kofi Mania'nın, Kofi Kingston'ın W W E şampiyonluk serisinin sadece bu maç için bitmiş olması. En azından Kofi Kingston Brock Lesnar maçı burada olsaydı. Kofi Kingston yirmi otuz dakikalık bir maçın sonunda W W E şampiyonluğunu kaybetseydi. İyi bir maç izlerdik ve iyi bir şampiyona, iyi bir görüşürüz deme şansı bulurduk ama rezalet, rezalet, rezalet. Dördüncü sıra Diesel versus. King Mabel SummerSlam bin dokuz yüz doksan beş. Bu sadece bu listede yer almakla kalmayıp belki de tüm zamanların en kötü SummerSlam main eventi olabilir. O dönem zaten W W E'nin fazlasıyla düşüşte olduğu bir dönemde, o zamanki adıyla W W F. E, top starları bulmakta zorlanıyorlardı ve Diesel'ı en tepedeki isim olarak konumlandırmaya kararlılardı. Yakışıklıydı, güreşebiliyordu. E, mikrofona da yeteneği yüksekti, taraftarlar da onu seviyordu. Bu da dolayısıyla Hulk Hogan'ın boşluğunu doldurabileceğine inandırtıyordu W W F'e ama pek öyle işlemedi.
Biraz en büyük soyunma odasında kim var diye toplanıp bir araya getirilmiş bir maç gibi. Teknik açıdan hiçbir şey vaat etmiyor. Haliyle taraftarların da hiç ilgisini çekmeyi başaramadı. Bu maçı daha da vasat yapan şey de King Mabel'ın bütün ağırlığını Diesel'ın tam beline bırakarak kendisini bıraktığı anda Diesel'ın sakatlanması. İzlemesi bile oldukça korkunç. Gerçekten hem hayal kırıklığı hem de çok tehlikeli bir maç. Üçüncü sıra Triple H versus. Roman Reigns WrestleMania otuz iki. Kağıt üstünde güzel gözükse de Roman Reigns'in zorla ağzımızdan içeri itildiği bir dönemde geçiyor. Hiç kimse Roman Reigns'in kazanmasını istemezken üst üste kazanmaya devam ettiği ve W W E'nin taraftar tepkisini hiç dinlemediği bir döneme ait. Bu maçta bütün bu dönemin özeti gibi aslında. Royal Rumble'ı kazanarak W W E şampiyonluğunu kazanan Triple H, Roman Reigns'e kaybedeceği bariz bir maça çıkıyor ve bu maçın en kötü yanı tam yarım saat sürmesi. Seyircilerden hiçbir tepki alamıyor. Sessizliğe otuz dakika boyunca güreşmeye devam ediyorlar. Seyircilerden hatta homurdanmalar duyuluyor çünkü o dönem aslında en çok desteklenen isimlerden hiçbiri bu maçta değil. Dean Ambrose o dönem e, ateşi en fazla almış, momentumu en fazla olan kişi aslında Dean Ambrose. Bu maçta olması da gerekiyordu ama olmaması seyircilerin keyfini kaçırıyor ve maç uzadıkça uzuyor, uzadıkça uzuyor. Tek reaksiyon aldıkları yer Stephanie McMahon'ın yediği spear sonrasında e, taraftarlar bir ayaklanıyor ama onun dışında hiçbir reaksiyon alamıyor. Bariz bir şekilde de zaten herkesin beklediği gibi Roman Reigns maçı kazanıp W W E şampiyonu oluyor. Dediğim gibi maçın kendisinin kötülüğünden ziyade taraftarın ilgisini çekmemesi, çünkü Roman Reigns'in artık kazanmaması gerektiğini düşünürken herkes Roman Reigns'in kazanmaya devam etmesi yüzünden bu maç çok kötü. En azından artık böyle dertlerimiz yok değil mi? Evet. İkinci sıra Big Show versus. Randy Orton Survivor Series iki bin on üç. Büyük ihtimalle bu listedeki aslında en kötü maç bu ama ben birinci sıraya daha duygusal bir tercih sakladım. Maça giden yol hiçbir mantığa uymuyor. Bundan bir önceki P L E'de Battleground'da Daniel Bryan Randy Orton maçını no contest'le bitiriyorlar. Çünkü Big Show maça müdahale ediyor. Ve sonraki P L E'de şampiyonluk şansıyla ödüllendiriliyor. Mantığa pek uyuyor gibi değil. Maçı haliyle kimse umursamıyor çünkü o yılda insanların umursadığı tek şey aslında Daniel Bryan gibi ve onu ısrarla aşağıda tutmaları W W E'nin tepkiyi oldukça çekiyor. Maç tepki bile alamıyor. Hiçbir ses yok. W W E Network üyeyseniz bu maçı gidip izleyin. Taraftarlardan hiçbir ses çıkmıyor. Dünyanın en sıkıcı maçlarından biri. Maçtan önce Big Show Daniel Bryan'ın hatta yes hareketini üstüne almaya çalışıyor neredeyse. Yani taklit etmekten de ötesi. Daniel Bryan'ın arkasındaki momentumu başka bir yere çevirmeye çalışıyorlar ama tabii ki başarılı olmuyor ve kimsenin umurunda olmuyor. Maçın reaksiyon aldığı, seyircilerin dikkatini çektiği tek yer maçın sonunda John Cena'nın gelmesi ve Randy Orton'la bir showdown, yani kemerleri tuttukları karşılıklı bir sekans yaşanması. John Cena gelene kadar maçla ilgili iyi bir tane bile şey yok. Birinci sıra Bray Wyatt versus. Randy Orton WrestleMania otuz üç. Biliyorum bu listede aslında bu maçtan daha kötü maçlar var ama Bray Wyatt benim en sevdiğim güreşçilerden biri. O yüzden ona yapılan bu saygısızlığa artık daha fazla dayanamayacağım.
Bu maç gerçekten çok kötü çünkü Elimination Chamber'da Bray Wyatt sonunda W W E şampiyon oluyor ve ilk savunmasında sadece on dakikada Randy Orton'a kemerini geri veriyor. W W E Bray Wyatt'la fazlasıyla alay etti diyebiliriz. Çok fazla onu yüzüstü bıraktı. Goldberg'e kemeri kaybetmesi gibi binlerce olayla dolu. Gerçekten çok yetenekli bir güreşçi olduğunu düşünüyorum ama bir türlü aynı frekansı yakalayamıyorlar W W E ile. Burada da maçın neden bu kadar kısa olduğunu ve neden bu kadar kötü olduğunu anlam, anlam veremiyorum buna. Maç içinde saçma sapan bir efekt kullanıyorlar. Ringin üzerinde aslında sadece bir projeksiyonla belli başlı böcek <laughs> videoları falan yansıtıyorlar ve bundan korkmamız gerekiyor sanırım. Bunu o kadar çok yapıyorlar ki Bray Wyatt'ın o örümcek yürüyüşü bir yerden sonra seyircilerden hani gülmesine sebep oluyor. Çünkü maç çok kısa. Bray Wyatt maçı uzatmaya çalışıyor büyük ihtimalle. Zaten bir R K O'nun sonunda da sadece bir R K O ile ve on dakikada W W E şampiyonluğunu kaybediyor. İnanılmaz bir saygısızlık, inanılmaz kötü bir maç. Belki diğer maçlar kadar kötü değil, diğer bazı maçlar kadar ama en azından benim için en kötü W W E şampiyonluk maçı bu. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizin en sevmediğiniz şampiyonluk maçları hangileri? Yorumlara yazmayı unutmayın. Discord kanalımıza sizi bekliyoruz. Ve videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.